Peki o zaman ikinci VTR'me geçiyorum. Gelinlerimden Yeşim ve kayınvalidesi Beyhan Hanım'ın arası bugün bayağı gerilmiş. Peki sebep neymiş? İzleyelim.
Ayşe, sana bir sürü ütü getirdim. Bunlar ütülenecek. Bunları da böyle ütülersen. Sen de temizlik yapıyorsun ama şuradan iki tane yastık getirip de şu benim bir sırtıma koyar mısın? Ayşe ya, kusura bakma kolum kırık ya, sana yardım ederdim ama kıyamam ben sana.
Ay şoklara girdim.
Aa,
Bir dakika, bir dakika. Önce bir açıklamasını yap, ondan sonra hesap sor.
ya bak benim kolum kırıldı ya.
Evet.
Hafta sonu da onlara gittik.
Tamam.
Tamam götürdüler. Anası da kendi de dedi ki gel dedi biz sana bakalım dedi.
Vallahi şoklardayım.
Yeşim sen ne yapıyorsun?
Sen uyurken hani benim videolarımı çekiyorsun ya.
Yeşim ne yapıyorsun sen ya?
Sen çekiyorsun ya.
Ananla ikinizden bıktım ya.
Az çok akıl etseydin, elimde telefon böyle oynuyormuş gibi yapıyorum.
Ne olmuş yani, ne olmuş?
Çektiğimi akıl edemedin mi? Sen uyanık kadınsın aslında.
Ya gerçekten var ya, ben gerçekten şoktayım ha. Senin yaptığın benim haberim bile yok. Senin yaptığın hoş değil, senin amacın ne?
Yanlış bir şey mi yapıyorum? Sadece gerçekleri çektim. Burada izliyoruz.
O senin annen fikriydi.
Ay benim dünürüm gelsin de ben ona 7-24 saat hizmet edeyim.
Ay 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 ay.
Ay ne annemin fikriydi onu anlamadım.
O şeyi, videoyu çekmek annen fikriydi. Siz demediniz mi ki?
Hayır, bu sizin normal günlük hep haliniz ki. Bu ilk defa olan bir şey mi? Sen orada şey gibi davranıyorsun da ay kolum kırıktı bilmem ne. Sen annem size geldiğinde ya da biz size geldiğimizde bu durum hep yaşanıyor. Hep diyorsun ki ya belim ağrıyor ya oram ağrıyor bir şey diyorsun. Ben de diyorum ki orada genç kız var.
Tövbe billah.
Bak diyorum ki hayır bana söylesin ben de diyorum.
Yaşlı kadın normal.
Ben boşta ben de oturuyorum. Hep anneme diyor ki kahve yap. Diyorum ki ben yapayım, ben sana getireyim diyorum. Yok onun kahvesi daha güzel.
O annen mi?
Evet.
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 Çok genç.
O yüzden ben...
Çok genç anne.
Demet Hanım.
Ay çok güzel annen var kız Yeşim.
Demet Hanım.
Nereliydi annen? Çok güzel anne.
Adıyaman. Maşallah.
Ben ondan güzelim ya.
Aa! Ben evdeki çalışan zannettim, kusura bakma yemin ederim.
Şoklardayım. Yok estağfurullah.
Niye diyorum?
Yok he tabii canım, bizim evde yatımız
Aa!
Ben ona kızıyorum işte.
katımız var.
Dünürü ne yapıyor yani böyle?
Bak dünürün var ya yıkılıyor.
Ya ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Söyle anam.
Ayşe bak benim dünürüm. Ha bu var ya bu hep öyle. Sen yoruluyorsun, sen yapma. Ben sana yardım ederim.
Annem naiftir zaten, asla kırmaz, hayır demez.
Bana kıyamaz. Kıyamaz. Ama arkamdan da böyle iş çeviriyor mu?
Ben burada ilk gün şunu söylediği için o videoyu çektim. Benim dünürüm şöyle, bana hizmet etmez, bana bir şey getirmez, bana bir şey bile ikram etmez. Bunları söylediği için ben onu çektim.
Ha öyle bir şey dedi. Evet.
Yoksa benim annem yapar.
Kız o da benden göre göre hizmet etmeye başladı.
Asla.
Sen ne diyorsun kız? O da benden görerekten misafirperverliğini.
Ve bir son dakika gelişmesi var.
Eyvah.
Buyurun bakalım Ayşe Hanım, dünürünüz telefon hattınızda. Alo.
Alo, merhaba Demet Hanım.
Ay Ayşe Hanım vallahi özür dilerim. Ben seni yemin ederim öyle boş boş seyredim yardımcı. Ben hayatımda bu kadar güzel, genç, alımlı, zayıf.
Zayıf.
O benim dünürüm de ondan.
Sizin güzelliğiniz. Teşekkür ederim, sağ olun. Hayırlı yayınlar.
Ayşe Hanım bunu yine Beyhan Hanım kendine mal etti. O benim dünürüm çünkü o yüzden diyor. Ay ne diyorsunuz? Beyhan abla böyle sizi çalıştırıyor mu gerçekten eve gittiğiniz zaman?
Ben her zaman misafirime de, dünürüme de saygım sonsuzdur. Gereken şeyler de yaparım.
Bravo.
Hiçbir saygısızlık da yapmam yani.
Vallahi bravo. Kız annen senden güzel vallahi.
Sen de inkar etmeyeceksin.
Sen burada güzelim güzelim diye hava atıyorsun ama Ayşe Hanım daha
Güzeldir benim annem. Güzeldir.
Teşekkür ederim.
hoş vallahi.
Hepinizin güzelliği, hepiniz güzelsiniz.
O benim canım, canım o benim canım.
Canım canım diyorsun.
Söyle, doğruları söyle, içindekileri söyle.
Beyhan teyze canım canım diyorsun, evde yapmadığını bırakmamışsın kadına.
Canım, ben sana şimdi orada ütü verdim. Sen bana sormadın mı ki ütülerin varsa ben sana ütülerini yapayım diye. Sen otur ben senin kahveni yapayım, yemeğini yapayım diye. Biz bu senin fikrin miydi? Sen söylemedin mi bana?
Ben zaten diyorum ki kolum kırık olduğu için ben zaten gereken hizmetini yapıyorum. Saygıda kusur etmem zaten.
Bu ne diye burada?
O sorun değil, yaparım. Ama siz getirince de siz de söylediniz. Ütümü yap, kahvemi getir, şöyle böyle dediniz yani.
Videoda gözüküyor.
Ama demeseniz de ben zaten gerekeni yapıyorum.
Tamam.
Senin söylemene gerek yok. Annem diyor ki zaten ben hani her şeyi yapıyorum zaten. Ekstra sen sürekli diyorsun ya onu da getir.
Ne olur ki ben oturduğum yerde kalkamıyorum.
Emirlere karşıyım.
Ayşe, Yeşim seni de doldurdu değil mi?
Efendim? Yok, doldurmaz. Benim kızım neyse odur. Ben de aynısıyım yani.
He, İkiniz bir oldunuz bana saldırın bakayım.
Hayır, ilk gün sen inkar ettiğin için ben kızdım.
Yok. Saygımızı asla bozmayız yani.
Ama başaramayacağınız, başaramayacağınız bunu bilin.
Beyhan abla acaba sen dünürünü gelinin falan mı zannediyorsun?
Yo, dünürüm.
Ama Yeşim öyle diyor galiba değil mi?
Gelinimin anası.
Gelini zannediyor.
Evet, gelin gibi davranıyorum. Orada ben de varım. Hani benim elim dolu olsa ya da bir şey olsa anlarım da ben sesleniyorum. Diyorum ki ya dur ben kahveni getireyim. Bir de diyor ki şeker, ben şekerli mi içerim? Git böyle yani. Sürekli orada onun yardımcısı, asistanı şeyiymiş gibi. Hani güzel bir dille söylese biz yine hani bir şey demeyeceğiz de.
Ana!
Hadi bu ütüleri bitir.
Bunlar.
Bak bunları bana bir an önce halletmen lazım. Hani şey de böyle, tarz da böyle. Ben o yüzden kızıyorum. Hani o senin dünürün sonuçta ne olursa olsun. Biraz daha şey söyle.
Bir şey merak ettim Beyhan abla.
Kız bunlar.
O çamaşırlar Yeşim'le kocasının mı senin mi? O kadar eşyayla
Kendi kıyafetini getirmiş.
Benim.
nasıl gittin? Kirlileri de götürdün oraya.
Yok, yok, ben evde yıkadım. Ondan sonra bunlara geldim.
Ha yıkadım, yıkamış canım.
He, onlar da ütü.
Yok, sete gelmeden önce bize geldi. Hazırlığını bizde yapacak.
Ha kendi çamaşırlarını ütületmek istiyor.
Anneme ütületecek.
He, ne olmuş yani? Atla deve mi?
Ne olmuş yani?
Ben de diyorum ki bana söylesin işte bana. Hani genç kız var, ben ayaktayım.
Evet.
Hani dünürüne söyleyeceğim. Hani tek o olsa neyse diyeceğim. 7-24 saat bir şey istiyor.
Kız sus sus, anan konuşsun sus. Konuş Ayşe doğruları.
Yo, ben doğruları söylüyorum zaten. Hani normal şekilde söylediğin zaman yapıyorum.
Ya buna sus desene.
Zaten gerekeni de yaparım ben. Ama sadece emrivaki olduğu zaman ben rahatsız oluyorum.
Ayşe bu Yeşim'i de söylesene doğruları. Ben sana ne zaman emrivaki yaptım?
Gördük.
Yok, doğrular söylüyor zaten.
Gördük ya. Biz gördük ya Beyhan Hanımcığım.
Ayşe ikiniz de aynısınız. Kapat telefonu ya. Kapat.
Akşam eve gidince söylersin ama.
Ben asla saygımı bozmam. Siz gene aynı şekilde davranıyorsunuz. Lütfen rica ediyorum.
Bunlar adama dost mu düşman ben de bilemem.
Yok, biz neyse oyuz yani, sıkıntı yok.
Bir dakika Ayşe Hanım, bir dakika. Şimdi bizim Ayşe ile aramızda senin evin benim evim diye bir diyalog olmadığını düşünüyordum ben.
Buyurun. Tamam, olmadığı için de demek ki kendi kalkıp bir bardak su içtiğin zaman da bunu söylemeyin yani.
Ben onun evine giderim aynı, o benim evime gelir aynı. Ama
Ama sen bu samimiyetten senin çamaşırın, benim çamaşırım, bunları da ütüle mi dedin?
ha evet, evet öyle düşünüyordum.
Anladım.
Ama bunların aklında fikrinde bu varmış, ben nereden bileyim?
Hayır, sen o lafları söylemeseydin ben o videoyu çekmeyecektim. Çünkü senin hep yaptığın şeyler yani şeyin...
Senin yaptığın iş mi?
Demek ki Beyhan Hanım daha bizi iyice tanıyamamış.
Sen inkar ettiğin için.
Bir daha söyler misin Ayşe?
Bugüne kadar asla saygıdan kusur etmedik yani.
Ben size ettim mi?
Peki Ayşe Hanım, sizin şikayetçi olduğunuz bir şey var mı Beyhan Hanım'dan?
Efendim? Yok yani yeter ki o şikayetçi olmasın yeterli. Benim kızım mutlu olsun, ben her şeye razıyım. Hiç sıkıntı etmem yani.
Oo.
Evet.
Klasik anne.
Bravo.
Gerçek.
Asla. Çocuklarım mutlu, benim de mutlu olmam demek.
Gördüğünüz gibi yani hiç sesi çıkmaz hiçbir şeye.
He.
Yani biri ona desin şunu şuradan getir, yok demez. Getirir. Uyum sağlar her şey.
Senin oğlan kardeşin var mıydı?
Var.
İki tane.
İki tane. Evliler mi?
Biri evli, biri küçük.
Aa Ayşe Hanım o zaman al gelinini gel. Ay karşılıklı yarışırsınız ne?
Bir düşünmedi değil yani
Evet.
Aslında böyle bir talep de istiyorlar ama benim gelinim de benim gibi.
de.
Ayşe Hanım çok teşekkür ediyoruz bağlandığınız için.
Evet gerçekten öyle.
Çok sevgiler.
Biz teşekkür ederiz. Hayırlı yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler.
Çok teşekkürler. Kolay gelsin.
Eve ve geline de.
Öpüyorum hepinizi. Kolay gelsin.
Gelinim mutfakta, gelinim mutfakta. Yemeği tabakta, tadı damakta, gelinim mutfakta.